Düzenli spor ve diyet yapmak sağlıklı yaşam için olmazsa olmazlardan. Fakat zayıflama çayı olmadan zayıflayamam diyenlerdenseniz aman dikkat. Çünkü bu uğurda sağlığınızdan olabilirsiniz. Uzmanların çok ciddi uyarıları var. Gelin kulak verelim.
Tavsiye varsa alırım.
İşte tavsiye en kötü şey, uzmanlar zayıflama çayının hiçbir işe yaramadığını söylüyor.
Oo, o zaman bu kadar, ay annemi uyarmam lazım bu konuda. Sürekli zayıflama çaylarıdır, bilmem değişik değişik tozlardır alıyorlar onlardan.
Kilo vermek isteyen can simidi gibi görüyor ama uzmanlar zayıflama çaylarıyla kilo verilmez diyor.
Bitki çayları falan gibi kilo verdirici olduğu söylenen ki çayla kilo vermek söz konusu olamaz. Bunlar şehir efsanesi. <laughs> Bunlara bağlı bitkisel hasarlar da olayın içine eklenebiliyor.
Kilo verme sürecinde birçok kişi diyetisyen kontrolünde diyet yapsa bile kısa sürede çok fazla kilo vermek istiyor. Hatta bunun için de internette gelişi güzel satılan, ne olduğu belli olmayan zayıflama çaylarına ağırlık veriyor.
Alerji olan arkadaşlarım oldu, tanıdıklarım falan.
Komşumuz en son karaciğerinden oluyordu.
Ben sadece vücuttan ödem attırdığına inanıyorum.
Uzmanlar uyarıyor, zayıflama çayları fazla tüketildiğinde organ yetmezliğine bile neden olabilir diyor.
Kilo vermeye karar veren kişinin ya bir anda ben bu işi çözeyim diye aşırı gayretkeş davranması, işte sizin bahsettiğiniz gibi külfetlerden de kaçınayım diye demesi çok ciddi problemlere yol açabiliyor.